Bugünkü incelememizin merkezinde bize ulaştırdığın oldukça ilginç bir konu var. Koç burcu için özel olarak hazırlanmış bir para yönetimi ve kariyer rehberi. Elimizdeki metin, Koç burcunun o meşhur enerjisini, anlık yaşama arzusunu alıp uzun vadeli bir finansal başarıya dönüştürmeyi vaat ediyor. Amacımız bu rehberin arkasındaki mantığı çözmek ve e, bu vaadin ne kadar gerçekçi olduğunu birlikte görmek.
Bu rehberin incelerken beni ilk çarpan şey temelinin psikolojik bir zıtlık üzerine kurulmuş olması oldu. Bir tarafta Koç burcuna atfedilen dürtüsel, anlık, hani o girişimci ruh var. Diğer tarafta ise finansal planlamanın doğası gereği istediği uzun vadeli, disiplinli bakış açısı. Rehberin en ilginç yanı bu iki zıt kutbu birbiriyle savaştırmak yerine uyumlu hale getirmeye çalışması. Bu biraz ateşle buzu bir araya getirme sanatı gibi bir şey.
Ateş ve buz çok iyi benzetme. O zaman hadi şu konuyu biraz deşelim. Rehber işe bir teşhis koyarak başlıyor ve Koç burcunun parayla ilişkisini masaya yatırıyor. Metne göre koçlar, dürtüsel harcamaların doğal ustasıymış. Gördüğünü o an isteyen, geleceği planlamak yerine anın keyfini çıkarmayı tercih eden bir profil çiziliyor. Bu sana ne kadar tanıdık geliyor bilmiyorum ama e, rehberin başlangıç noktası bu.
Tanıdık geliyor evet ama sadece Koç burcu için değil. Aslında bu davranışsal ekonomide şimdi yanlıları dediğimiz evrensel bir insan eğiliminin astrolojik bir dille ifadesi. Hepimiz gelecekteki daha büyük bir ödüldense bugünün daha küçük zevkine eğilimliyizdir. Rehberin zekası bu evrensel durumu alıp bu senin burcunun bir özelliği diyerek kişiselleştirmesi. Bu sayede kişiye kendini suçlu hissettirmek yerine bu benim doğam ama yönetebilirim deme gücü veriyor.
Hı hı. Yani aslında senin bir kusurun var demek yerine senin bir süper gücün var ama kontrolsüz kullanıyorsun diyor. Bu yaklaşım kişinin savunmaya geçmesini engelleyip tavsiyelere daha açık olmasını sağlıyor olabilir. Rehberin bu kötü bir huy, değiştirin dememesi, aksine bu senin doğan demesi bu yüzden sanırım.
Tam olarak bu. Finansal danışmanlıkta en büyük engellerden biri utanç duygusudur. İnsanlar harcamalarından, borçlarından utanırlar ve yardım istemekten çekinirler. Rehber, kötü harcama yapıyorsun gibi suçlayıcı bir dil yerine enerjin yüksek ve anı yaşamayı seviyorsun diyor. Bu utanç bariyerini ortadan kaldırıyor. Resmen psikolojik bir judo hamlesi. Karşındakinin gücünü ona karşı kullanmıyorsun, onunla birlikte akıyorsun. Çok akıllıca bir strateji.
Peki teşhis buysa Yani yönetilmesi gereken yüksek bir enerji varsa, rehberin sunduğu reçete ne? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Üç adımlı bir çözüm planı sunuluyor. Ve ilk adım kulağa çok basit gelse de en önemlisi olabilir. Bütçe yapmak. Metin diyor ki, paranın nereye gittiğini görmek, koçun dürtüsel harcamalarını kontrol altına almanın en iyi yoludur. Kendine dev bir ayna tutmaktan bahsediyor yani.
Bu ayna metaforu çok yerinde çünkü bütçeleme, soyut ve çoğu zaman duygusal olan harcama eylemini elle tutulur, somut, rasyonel ve inkar edilemez sayılara dönüştürür. Kredi kartını okuttuğunda hissettiğin anlık zevkle, ay sonunda o harcamanın toplam bütçeden düştüğünü görmek arasında dağlar kadar fark var. İkincisi, ödeme acısı dediğimiz şeyi yaratır. Bütçe yapmak, her harcamanın bir fırsat maliyeti olduğunu sana gösterir.
Belirleme adımı. Ama öyle para biriktireceğim gibi genel bir hedef değil. Çok net sorular soruyor. Beş yıl sonra kariyerinde nerede olmak istiyorsun? O hayal ettiğin ev için ne kadar lazım? Amaç sadece kemer sıkmak değil, bir amaç uğruna yatırım yapmak. Bu hedefler rehberin tabiriyle senin kişisel itici gücün oluyor.
Bu, savunma pozisyonundan hücum pozisyonuna geçmek demek. Çok doğru, bütçe yapmak bir savunma hattıdır. Para kaybetmeyi önlersin. Ama hedef belirlemek bir hücum planıdır. Servet inşa etmek için atılan bir adımdır. Hedef olmadan bütçe yapmak, sonu gelmeyen bir diyet gibidir. Bir süre sonra yorar, anlamsızlaşır. Ama bir hedef olduğunda o gün kahveye para vermemek bir fedakarlık değil, hedefe giden bir adım haline gelir. Koç gibi hedef odaklı bir karakter için bu dönüşüm hayati önem taşır. Sıkıcı bir görevi heyecan verici bir oyuna çevirir.
Ve son olarak üçüncü adım. Yatırım çeşitliliği. Yani hani o meşhur tüm yumurtaları aynı sepete koyma prensibi. Riskleri azaltırken potansiyel geliri arttırmak. Kabul edelim, bu kulağa yeni bir teknolojik alet almak kadar heyecanlı gelmiyor olabilir.
Şakası bir yana, bu aslında planın en olgun ve en stratejik adımı. Eğer bütçe bugünü kontrol etmekse, hedef belirlemek yarını hayal etmekse, yatırımı çeşitlendirmek o geleceği güvence altına almaktır. Ancak burada rehber biraz e, yüzeysel kalmış olabilir. Çeşitlendirme çok geniş bir kavram. Mesela portföyün yüzde seksenini daha güvenli, sıkıcı araçlara yatırıp geri kalan yüzde yirmilik kısmı koçun o risk alma iştahını doyuracak daha spekülatif, yüksek potansiyelli startuplara ayırmak. Bu hem finansal güvenliği sağlar hem de o enerjiyi kontrollü bir alana yönlendirir. Buna finansta çekirdek uydu portföy stratejisi denir ve tam da bu tür bir kişilik için biçilmiş kaftandır.
Bu harika bir açılım. Yani rehberin sadece ne yapılacağını değil, koçun karakterine göre nasıl yapılacağını da anlatması gerekiyor.
Bu üç adımı konuştuk. Bütçe, hedef, yatırım. Şu ana kadar Koç doğasına özel bu stratejileri analiz ettik. Eğer bu tür derinlemesine analizler hoşuna gittiyse ve devamını görmek istersen, bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bu, analizlerimizin daha fazla kişiye ulaşmasına gerçekten yardımcı oluyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Rehberde bu planı baltalayabilecek gizli bir düşmandan daha bahsediliyor.
Evet, bu kısım da oldukça önemli. Genellikle finansal rehberler çok matematiksel kalır ama bu rehber işin sosyal boyutuna da giriyor ki bu çok değerli.
Aynen öyle. Rehber planın önündeki o gizli düşmanı şöyle tanımlıyor: sosyal çevre. Metinde, arkadaşlık çevrenizden gelen finansal baskılara karşı durmak gibi çok net bir ifade var. Yani herkes dışarıda para harcarken senin kendi planına sadık kalmanın zorluğundan bahsediyor. Bir saniye, bu biraz klişe değil mi? Her finans rehberi arkadaşlarına uyma der, bunda farklı olan ne var?
Sorun çok yerinde. Klişe gibi görünebilir ama altında yatan psikoloji çok derin. Para yönetiminin sadece rakamlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda aidiyet, kabul görme gibi sosyal bir süreç olduğunu gösteriyor. Farklı olan şu ki, rehber bunu koçun liderlik ve bireysellik özellikleriyle birleştiriyor. Yani arkadaşlarına uyma demek yerine, finansal konularda da lider ol, kendi yolunu çiz, onlara ilham ver mesajını veriyor. Bu, pasif bir direniş yerine aktif bir duruş öneriyor. Hani şu meşhur FOMO, yani bir şeyleri kaçırma korkusu var ya, onu JOMO'ya, yani bir şeyleri kaçırmanın keyfine dönüştürme sanatı bu.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Şöyle bir toparlayacak olursak. Bu rehber, Koç burcunun o dağınık enerjisini alıp onu bütçe, hedef ve yatırımdan oluşan üç adımlık bir kanala sokuyor. Dürtüselliği bir zayıflık olarak değil, hedefe yönlendirilmesi gereken bir yakıt olarak konumlandırıyor.
Kesinlikle. Ancak bu durum madalyonun diğer yüzünü görmemiz gerektiren önemli bir soruyu da gündeme getiriyor. Evet, bütçe yapmak, hedef koymak, yatırımı çeşitlendirmek, bunlar herkes için geçerli sağlam finansal tavsiyeler. Peki bu evrensel doğruları alıp Koç burcu için diye özel bir etiketle sunmak, bu insanları motive eden faydalı bir paketleme mi yoksa sadece astroloji soslu bir pazarlama tekniği mi?
Yani diyorsun ki, aynı tavsiyeleri bir finans uzmanı sıkıcı bir dille anlatsa kimse dinlemez belki. Ama Koç burcu, bu senin için özel denince kişisel ve çekici bir hal mi alıyor? Bu bir tür pazarlama hilesi mi sence?
Hile sert bir kelime olabilir ama teknik olduğu kesin. Bu kimlik temelli pazarlama dediğimiz şeyin kusursuz bir örneği. İnsanlar bir tavsiyenin kendi kimlikleriyle özel olarak ilişkilendirildiğini hissettiklerinde onu benimsemeye daha yatkın olurlar.
Ama burada bir risk var. Bu yaklaşım son derece karmaşık olan insan davranışını tek bir burç yorumuna indirgeme tehlikesi taşıyor. Bir bireyin finansal alışkanlıkları ailesinden, eğitiminden, ekonomik durumundan etkilenir. Bunların hepsini bir kenara bırakıp sadece koç olduğun için böylesin demek, durumu tehlikeli bir şekilde basitleştirmek olmaz mı?
Ama şöyle bir karşı argüman sunulabilir. Eğer bu tehlikeli basitleştirme hayatında hiç bütçe yapmamış birini ilk kez masaya oturtup gelirini, giderini yazmaya teşvik ediyorsa, sonuçta bu net bir kazanç değil midir? Belki de amaç o ilk adımı attıracak kişisel bir kanca bulmaktır. Belki de bu finansal okuryazarlığın Truva atıdır. Dışarıdan astroloji gibi görünüyor ama içeri girdiğinde sağlam finansal prensipler taşıyor.
Bu çok geçerli bir nokta. Sonuçlar niyeti haklı çıkarır mı sorusuna geliyoruz. Eğer bir kişiyi finansal sağlığına kavuşturuyorsa, yöntemin astrolojik bir çerçeve olması ne kadar önemli? İşte bu, üzerinde düşünülmesi gereken kritik bir denge. Faydalı bir çerçeve mi yoksa tehlikeli bir genelleme mi? Sanırım cevap, bireyin bu rehberi nasıl kullandığına bağlı. Bunu bir düşünce deneyi olarak kullanırsa son derece faydalı olabilir.
Çok katmanlı bir tartışma. Özetle bize gönderdiğin bu rehberin temel mesajı şu. Dürtüselliğini bir bütçeyle dizginle, enerjini net hedeflerle bir amaca yönlendir ve geleceğini akıllı yatırımlarla güvenceye al. Aslında anı yaşamaktan bir gelecek inşa etmeye uzanan net bir yol haritası sunuyor. Tavsiyeler evrensel, paketleme ise son derece kişisel.
O zaman sana düşünmen için son bir fikir bırakalım. Rehber, koçun dürtüsellik gibi genellikle bir zayıflık olarak görülen özelliğini kontrol etmeye odaklanıyor. Bu mantıklı. Peki ya aynı özellik, yani o anı yakalama, kararlı hareket etme yeteneği, bilinçli kullanıldığında finansal bir süper güce dönüşebilseydi? Örneğin, herkesin korktuğu bir piyasa düşüşünde araştırmasını yapmış bir koçun o dürtüsel cesaretiyle alım yapması veya eşsiz bir yatırım fırsatını herkesten önce fark edip hızla harekete geçmesi gibi. Belki de asıl mesele temel doğamızı sadece kontrol etmek yerine ne zaman ve nasıl serbest bırakacağımızı öğrenmektir. Zayıflığını doğru zamanda kullanacağın en keskin silaha dönüştürmenin yolları ne olabilir?